Sevgili dostlar, hepinize merhaba. İrfan Ergi ben, Avrupa Türk Gazeteciler Birliği kurucu üyelerinden ve bugünkü etkinliğimizin e, sunuşunu, kolaylaştırıcısını yapmaya çalışacağım. Birbirinden değerli konuklarımız var bugün. Zeynel Gül, gazeteci, yayıncı, Hakan Taş, eski gazeteci, <laughs> siyasetçi, Sol Parti milletvekili, Memet Kılıç, eskeza profesyonel gazetecilik yapmasa bile medyada o kadar çok <laughs> var ki yıllardan beri. <laughs> Ona da gazeteci diyebiliriz her halükarda. Ee, politikacı Yeşillerden uzun yıllar milletvekili yaptı, çeşitli görevler aldı.
Eyvallah. Sayenizde.
Hala aktif hukukçu. Efendime söyleyeyim. E, konumuz e, Alman devlet radyo televizyonlarının ülkedeki Türkiye göçmenli köken, kökenli göçmenlere yönelik medya politikaları. Daha önceki panellerimizde e, bu medyanın politikalarının çeşitli boyutları incelendiği, özel televizyonların durumu, e, medyadaki göçmenlerin oranı, e, bunların katılımı gibi konular işlendi. Biz sadece işte Alman kamu televizyonculuğunun, yayıncılığının, radyo televizyonculuğunun e, göçmen kökenlilere, özellikle Türkiye kökenli göçmenlere yönelik politikalarını irdelemeye çalışalım. Böylece somut, somut bir şekilde sınırlamış oluruz kendimizi. Elbette her şeyin başı anayasa. Hepimiz anayasaya bağlıyız. Anayasal bir parlamenter demokraside yaşıyoruz. Ve anayasanın beşinci maddesi de fikir ve ifade özgürlüğünü e, düzenliyor Alman anayasasının. Burada da yani individual Grundrecht dediğimiz e, kişiye özgü fikir ve ifade özgürlüğü var. Meinung Äußerung und Meinungsverbreitung. E, bu kamu televizyonlarının duale Fernsehsystem dediğimiz, Rundfunk sistem dediğimiz Almanya'da çok özel bir şey. Türkiye'de kısmen altmış anayasasında bunu taklit etmişti. E, bu, bu anayasaya dayanan bir sistem, e, işgal kuvvetlerinin e, İkinci Dünya Savaşı'nda kurduğu, daha sonra çeşitli vesilelerle geliştirilen, dönüştürülen bir sistem. Amacı burada eskiden efkâr-ı umumi dediği, bizim kamuoyu e, e, fikri dediği, kamuoyunun e, görüşü dediği şeyin düzenlemesinde, e, etkinliğin düzenlemesinde katılımı, bütün toplumsal grubun temsilini sağlamak. E, şimdi hepimiz biliyoruz ki Almanya seksen milyonun kusurlu bir ülke. Bunun yirmi yirmi bir milyonu en azından ailesinden bir kısmı göçmen kökenli olan insanlardan oluşuyor. Dolayısıyla toplumun neredeyse dörtte biri e, göçmen kökenli. Onların da ciddi bir kısmı Türkiye kökenli. Bunlara yönelik tabii medya çok katılımın, partisipasyon dediğimiz katılımın çok önemli bir unsuru. Buna yönelik olarak e, tarihten günümüze kadar temel e, duruş nedir? Katılımcı bir yaklaşım mı vardı yoksa sınırlayıcı bir yaklaşım vardı? Bunu da isterseniz açalım e, gündemimizi. İsterseniz e, ben Zeynel Bey'e sözü vereyim. İşin pratiğinde olan televizyon <laughs> programlarıyla, yayınlarıyla falan. Girizgahı Zeynel Bey'le başlayalım. Sırayla devam edelim. Siyasetçilerimiz de burada aktif ve yıllarca çeşitli boyutlarda deneyim olan siyasetçilerimiz de. Bunlar da işin hem siyasi hem hukuki boyutunu gündeme getirdiler. Buyurun Zeynel Bey.
Önce iyi yayınlar tüm izleyen arkadaşlarımıza, izleyicilerimize sevgiler, selamlar gönderiyorum sevgili İrfan. Şimdi ben çocukluğumda Guzutlu Ebe diye bir ebemiz vardı. Onun yanında yetiştim. Guzutlu Ebe diyor, diyor ki bir sorunu çözmek istiyorsanız tavuklardan ders alacaksınız. Tavuklar giderler bir kümese, önce ayaklarıyla orayı dağıtırlar, işlerine geleni bir tarafa ayarlarlar, seçerler. Orada yemlerini yerler, işlerine gitmeyenleri de kaldırırlar, çöpe atarlar. E, konuyu ben de biraz dağınık ele alacağım. Ondan sonra toparlamaya çalışacağım. Çünkü e, birkaç tane ana başlık var bizim. E, daha doğrusu burada kendimizi anlatabilmemiz için dağınık olan. E, bir, e, Türkiye'li gazeteciler, daha doğrusu Türkiye'liler Almanya'da örgütlü değil. Birinci neden bu. Örgütlü olamadığımız için yeterince kendimizi de ifade edemiyoruz, anlatamıyoruz, faydalanamıyoruz. İkincisi, Türkiye'lilerin Almanca yayınlar üzerine çok durmuyorlar. Daha çok kendi dillerine, kendilerine has, belki getto toplumu oluşlarından kaynaklanan sorunlar var. Alman medyasının Türkçe'ye uzak durması, daha doğrusu Türkiye'ye uzak durması daha başka bir sorun. Bir başka sorun da Almanya'da yabancılık konumunun hala netleşmemiş olması. Her ne kadar multikültürel falan denilse de Almanların genel kabul, yani bu söylemin Almanların genel kabul gördüğünü çok düşünemiyorum. E tabii tüm bu olumsuzlukları sorgulayacak örgütsüzlükten kaynaklanıyor ama e, örgütsel politik kurumların olmaması gibi başlıklar sayabiliriz bu konuda. Peki Alman televizyonlarında Türkiye'lilere has yerli programlar var mı? Daha doğrusu can alıcı programlar var mı? Yok. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ayda bir yapılan Türkiye Mektubu, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda tekrar yayına başlayan Nachbar, yani komşuluk diye o yayınların dışında genel haberlerden bahsetmiyorum. Yani birçok haberler yapılıyor, Türkiye'ye yönelik haberler yapılıyor, politikacıların söylemleri haber yapılıyor. Bunların dışında Türkiye'ye yönelik çok haberlerin yapıldığını gör, göremiyoruz ya da çok programlarda olduğumuzu göremiyoruz. Tekrar başa gidersem, yani bir, Türkiye'liler örgütlü değil, küçük gruplarda kendilerini ifade eden e, ama gelecek belirleyen, fikir üreten kadroların yoksunluğu birinci neden burada. İkinci, var olan örgütlerde birbirlerinin kopyası gibi onlar da süreci aşıp yeni fikirler, yeni önermeler, hukuk ne kadar hakkımız var, ne kadar hukuk bize müsaade ediyor, nerelere kadar ifade özgürlüğümüz var, nerelere kadar kendimizi ifade etme özgürlüğümüz var. Bu konuda fikirler belirlenemiyor. Böyle küçük gruplar içinde kalıyoruz. Örneğin örgütlerimizin yaptığı geceleri haber yapıyor e, ya da e, orada e, şu kadar insan vardı, işte şu kadar döner satıldı gibi haberleri yapmaktan öteye çok geçmeyen bir e, durumumuz var. Oysa tüm bunları bir rapor haline getirecek, tüm bunları dosya haline getirecek yerel yönetimleri, politikacıları, daha doğrusu bu konuda sorumlu olan insanlara rapor sunacak hem gazetecilerin hem aydınların ciddi bir örgütlülüğü olmadığı için bizler de Alman medyasında çok fazla yer bulamıyoruz diye düşünüyorum.
Siz şimdi, e, örgüt olmadığımızı, kısmen getolaştığımızı, e, Alman medyasının Türkçe e, dilli medyaya mesafeli durduğunu, rakip olarak gördüğünü belki de ve genel olarak toplumun bizi yabancı olarak, tırnak içinde söylüyorum bu lafı, yabancı olarak gördüğünü ve bizi kendisinde bizi içine alacak şekilde kendisini yeniden tanımlamadığını söylediniz. Bu çoğunluk toplumunun bir ta- tanımı. Ee, ve bizim bu taleplerimizi, gereksinimlerimizi derli toplu biçimde siyasete, kamuoyuna sunamadığımızı bildirdiniz. Peki şunu sorayım, sorunuzu tamamlamak açısından, te- tespitlerini tamamlamak açısından. Gerçekten biz güçlü, örnek veriyorum, Musevi lobisi güçlü olsak, örgütlü olsak, entelektüel düzeyde çok güzel bunları tanımlayıp bu taleplerimizi dile, dile getirsek, e, Alman egemen sınıfları, siyaseti, oligarşisi, medya tekelleri, aa biz burada hata yapmışız, çok ahlaksızca bir şey, bu katılımı engelleyen bir şey, entegrasyonu engelleyen bir şey. Derhal bunu değiştirelim, teşviklere verelim, işte kontenjan açalım, işte yatırım yapalım. Yapacak, yapacaklar mı? Bu, gerçekten buna inanıyor musunuz?
E, elbette. E, çünkü anayasanın verdiği haklar var. E, belki bu konuda hukukçu hem politikacı iki tane e, arkadaşımız var, konuğumuz var. Onlar evet. Da açıklık getirebilir. Ama benim bilebildiğim kadar şöyle bir durum var. Örneğin sayıları yüz bin olan Portekizler e, A R D ve diğer gibi e, yani Alman iletişim kurumlarında yer alıyorlar, pay alıyorlar, finansman alıyorlar. Yani Türkiye'liler, burada olmayan Türkiye'liler, biz niye alamıyoruz?
Yani bunu bize verdiği haklar var ve bu hakların peşine düşecek bizim nereden giriş yapacağımız, ne, nasıl e, bu konuyu gündeme getireceğimiz konusunda sorunlar yaşıyoruz. Yani bu da e, elbette örgütlü olmayışımızın bir sonucu.
Sadece medya değiliz, siyasete örgütlü değiliz. Dolayısıyla haklarımızı, taleplerimizi gündeme getiremiyoruz, takip edemiyoruz diyorsunuz özetle, öyle mi? Son teziniz, toparlarsak.
Aynen.
Peki, e, buradan güzel bir girizgah yapalım. Hem e, gazetecilikten gelen e, hem de siyasetin içinde olan Hakan Taş, Türkiye birikimi de olan Hakan Taş'a bırakmak istiyorum sözü. E, Zeynel Bey'in tezlerini duydunuz. E, sizce Alman siyaseti azınlıkların, göç etmiş azınlıkların, diğer azınlıkların, çünkü biliyoruz bütün şirketlerde şimdi diversity management, efendim söyleyeyim Mercedes'te, büyük holdinglerde hepsinde bir çeşitlilik yönetimi var. Buna yönelik açılım var. Bu tabii Batı Amerika, Amerika'dan gelen bir kavram. İşte L G B T kavramları bunlar göç etmiş azınlıklarla ilgili olarak işte efendim söyleyeyim People of Color kavram şeyi var, tartışması var. Bunlar çok güzel, doğru şeyler. Ama ve lakin hakların gerçekten teslimi anlamında, verilmesi anlamında, medyada buna dahil. Bu konuda gerçekten somut, kalıcı bir gelişme var mı? E, göçmenlerin bu konudaki gereksinimleri gerektiği şekilde karşılanıyor mu sizce?
Her şeyden önce bizi izleyen herkesi selamlıyorum. Sizleri de selamlıyorum aynı zamanda. Zeynel Bey birçok konuya gerçekten değindi. Anayasanın beşinci maddesi üzerinde özellikle durduğu düşünce ve fikir özgürlüğü. Bu mevcut, mevcut anayasal hak, fakat bu hakkımızı kullanırken hangi artı haklarımız da olabilir ya da olması gerekir üzerinde bence durmak gerekiyor. Bilindiği gibi Almanya'da daha önce de Türkiye Mektubu ya da Avrupa'daki komşularımız başlıklı iki televizyon programları yapıldı. Aynı şekilde yine altmışlı yıllarda hatırlarsanız Westdeutscher Rundfunk, Alman Batı Radyosu'nun her gün her akşam kırk beş dakikalık bir radyo yayını vardı. Yine paralelinde Berlin'den yayın yapan Radyo Multikulti dediğimiz çok kültürlü bir radyo programı kapsamında günlük Türkçe yayınları vardı. Günde bir saat, haftanın üç günü ise yine aynı radyo kanalı e, bünyesinde e, haftanın üç günü yanılmıyorsam yarım, yarımşar saatlik e, Kürtçe yayın yapan bir program vardı. Dolayısıyla bunların hepsi neredeyse ortadan kalktı. Türkçe yayınlar hem televizyonda artık neredeyse yok denecek kadar az, radyolarda ise neredeyse kaldırılma aşamasının aşamasına oldukça yakın. E, bizler Almanya'da yaşayan e, göçmen kökenliler olarak, sadece Türkiye'liler olarak değil, burada bilindiği gibi radyo ve televizyon izleyicisi e, vergisi dediğimiz vergileri bizler de ödüyoruz. Fakat Alman televizyon kanalları, devlet televizyon ve radyo kanalları maalesef bizlere yönelik kendi dillerimizde, sadece Türkçe olarak değil, diğer göçmenlere yönelik de, Portekiz örneği bir istisna olabilir belki ama onun ötesinde burada yaşayan göçmenlere yönelik hangi hizmetleri veriyor dediğimizde bu sorunun karşılığını bulmamız çok da zor değil. Neredeyse hiç hizmet verilmiyor. Fakat vergi ödeme konusunda ise Alman, yani burada yaşayan e, Alman vatandaşlardan hiçbir farkımız yok. Aynı vergileri bizler, bizler de ödüyoruz. Fakat belki taleplerimizi Almanlar kadar dillendiremiyoruz. Ben açıkçası Almanya'da Türkiye'lilerin çatı örgütleri olmadığı, e, dolayısıyla lobi çalışmalarını iyi yapamadığımızı düşünmüyorum. Yani Almanya geneline şöyle bir baktığımızda Almanya'nın birçok yerinde çatı kuruluşları mevcut. Bunlar oldukça güçlü lobi çalışmaları yapan arkadaşlar da bu dernekler içerisinde çatı kuruluşlarında yer alan arkadaşlar. Ama nedense medya politikaları, işte radyo ve televizyon kanallarından yer edinme, oralarda kendi dillerimizde yayın hakkını elde edebilmemiz yönüsün, yönünde yeterli çalışmalar şu ana kadar yapılmamış farklı çalışmalardan dolayı. Bilindiği gibi Almanya bir göç ülkesi. altmışlı yıllardan beri, altmışlı yılların başından beri insanlar Almanya'ya gelmiş. İşte yaklaşık beş milyonun üzerinde Müslüman e, Almanyalı artık Almanya'da yaşıyor. Bunun yaklaşık yarısından fazlası yanılmıyorsam Türkiye'den gelen göçmenler, Türkiye'liler. Fakat bunlara yönelik hizmet giderek azalmış, neredeyse yok edilmiş. Ee, bazı radyo ve televizyon üst kurullarında bilindiği gibi göçmen kökenler Türkiye'liler de yer alıyor. Fakat bunlar nedense mevcut talepleri o üst kurullara aktaramıyorlar. Onların yayın politikalarını, programlarını belirleyebilmek, belki de değiştirebilmek için. Dolayısıyla sadece göçmen kuruluşlarının, çatı kuruluşlarının olması yeterli değil. Aynı zamanda bu üst kurullarda, bahsettiğim üst kurullarda da taleplerimizin ne olduğunu daha iyi bir şekilde ifade edip onları güçlü bir şekilde de desteklemek gerekiyor. Toplumsal açıdan da desteklemek gerekiyor. Eğer gerçek anlamda Türkçe yayınlara, Almanya'da yaşayan bizlere yönelik Türkçe yayınlara ya da Türk dilinde yayınlara ihtiyacımız varsa bu ihtiyaçların altını daha iyi bir şekilde e, doldurmak, e, daha iyi bir şekilde altını çizmek ve bunu da daha sesli bir şekilde onlara aktarmak gerekiyor. Eğer böyle bir yayın hakkını elde etmek istiyorsak. Dediğim gibi başlangıçta vardı, iki televizyon kanalı vardı, iki radyo kanalı vardı. Şimdi o radyo yayınları daha da azaldı, öyle söyleyeyim. Belki e, kısa zamanda onlar da artık olmayacak. Ama bunlara ihtiyaç varsa bu ihtiyacımızı daha güçlü bir şekilde bu kurullara bildirmemiz gerekiyor. Ve ihtiyacın e, varlığını onlara iyi bir şekilde aktarmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Hakan Bey, e, çok güzel ifade ettiniz. E, yani bu A R D'nin televizyon kurullarında, radyo kurullarında göçmenlerin temsil edilmesi eskiden çok düşüktü, yoktu. Son dönemde bu konuda duyarlılık arttı. Çeşitli cemaatlere mensup, Alevi cemaatleri, Sünni cemaatleri, kilisenin temsilcileri daha çok temsil ediliyor. Değişiklikler oldu eyaletlere göre. Tabii Almanya federal bir sistem olduğu için eyaletten eyalete farklar gö- görünmekle beraber genel olarak temsilde bir artış var. Doğru tespit ettiniz. Ama demin de dediğiniz, demin de belirttiğiniz gibi bu kişilerin arkasında güçlü bir örgütsel yapı olmadığı için ve kamuoyu görüşü de bu yönde olmadığı için yeterince başarı elde edemiyorlar. Ee, ama bir nokta açıklık getirmek isterim. Şimdi böyle bir talep varsa diye düşünüyoruz. Şimdi ana dilinde eğitim dünyanın neresinde olursa olsun anayasal bir hak, uluslararası yasalarla korunmuş bir hak. Ayrıca Avrupa Sınır Enstitüsü Yayınlar Sözleşmesi
Türkiye'de maalesef öyle bir anayasal hak. Yani neresinde dediniz de oradan oraya
var. Eğitim, eğitim dili olarak değil ama dil olarak var öyle bir hak da.
yok. Bugün bu arada ana dil günü, Dünya Ana Dil Günü.
Evet, onu da olacak.
Vurgu yapmak istedim. <laughs>
Güzel, evet, çok güzel. Ee, tamamlıyor buradaki tartışmamızı bence de. Ee, güzel, anlamlı bir günde. Ee, bu sınırsız yayınlar sözleşmesi vardır Avrupa Birliği'nin. Bu yayınlar sözleşmesi de bütün e, göç etmiş azınlıkları da katarak e, e, ana dilde yayın hakkının olduğunu söylüyor. Yani bu sadece bir piyasadaki arz talep dengesine göre bir talep var mı diye değil. Gerçekten hukukun getirdiği bir e, zorunluluk. Almanya'nın da bu zorunluluğu yerine getirmesi lazım. Avrupa hukuku biliyorsunuz bağlayıcı hukuk silsilesine göre. E, bunun dışında da e, Kohl döneminde biliyorsunuz e, dört tane azınlık, e, resmi olarak azınlık tanındı Avrupa Konseyi nezdinde. O da işte Sorbonlar, e, Danimarkalılar, Museviler ve Roma Sintiler. Bunun dışında kendi elleriyle göç etmiş azınlık yaratmamak için Türklerin, Türkiye'lerin bu taleplerini reddettiler. E, herhalde o dönemdeki resmi Alman politikası buydu. Görünen o ki ondan bugüne kadar resmen göç ülkesi olduğumuz kabul edilmekle beraber Almanya göç ülkesi, çünkü Almanya'da yaşıyor hepimiz, Alman vatandaşıyız büyük çoğunluğumuz. E, bizim de göçmen ülkesi kök, kökenliyiz. Almanya şu tarihten beridir, sadece altmış yıllardan itibaren değil, göçmen ülkesiydi her zaman. E, bu, bu gerçeğin ama kabul edilmesi, yani Max Frisch'in meşhur işte biz iş gücü istemiştik ama göçmenler geldi lafından itibaren çok şeyler değişti. Artık burada kalıcı olduğumuz bu Rückkehr opsiyon dediğimiz geri dönme opsiyonunun olmadığı, pek realist olmadığı, gerçekçi olmadığı ortaya çıktı. Dolayısıyla medya gibi demokratik katılım olmazsa olmazı bir hususta e, ana dilde de, ana dilde de e, bir e, katılımın yollarının açılması gerektiği. Bu sadece bir e, lütuf, ihsan, bağış değil. Bu anayasal bir hak. Ama Almanya'da egemen kişilerin ve özellikle medyanın başındaki kişilerin görüşünü yansıtması açısından bir şey, bir alıntı yapmak istiyorum. V D R Radyolar Müdürü'nün Wolfgang Schmidt iki bin on yılında şöyle bir açıklama yapmış. Diyor ki, Almanya'da iletişimi sağlamak istiyorsak Almanca dilini kullanmalıyız. Kanımızda çok kültürlü bir toplumun oluşmasının uyumlu bir gelişme elde edilmesi için o ülkede yayınların konuşulan ana dilde yapılması gerekiyor. E, şimdi bu kavram, bu ifade yanlış değil elbette tümüyle. Yani hayatın gri tonları da vardır elbette. Hep siyah beyaz değildir. Elbette Almanca konuşulması gerekir, medyada da kullanılması gerekir ama özellikle birinci kuşağa, ikinci kuşağa bakabilirsek, e, dil seviyesine bakarsak, e, köken ülkeden, yani göç, göç veren ülkenin de e, oradaki bağları da kale alırsak, örneğin Almanya'da diyelim üç milyon Türkiye kökenli insan yaşıyorsa en az altı yedi milyon Türkiye'de e, bir hayatının bir dönemini Almanya'da geçirmiş insan, e, insan yaşıyor şu anda. Bir şekilde geri dönmüş insan yaşıyor. Yani iki ülke arasında bu göç sürecinde ciddi bağlar oluşmuş. E, özel bağlar, ticari, e, iş gücü. Dolayısıyla Almanya'da da bizim e, medya bağlamında e, örneğin ARTE televizyonu var. Kaç tane Fransız yaşıyor Almanya'da? Ama buna rağmen bizim vergilerimizde, demin belirttiğiniz çok güzel ifade ettiniz. Hep eski bir terimdir bu. No taxation without presentation. Biz vergi veriyoruz. Rundfunk gibi adı aslında gibi bir kesintidir ama tabii doğru ifade ettiniz. Aslında vergi gibi. Çünkü e, sürekliliği var. E, diğer yönlerden de vergi mükellefiyiz ama temsilde ve hakların dağıtımında aynı haklardan yararlanamıyoruz. Çeşitli sebepleri var. Bunları da konuşacağız burada. E, şimdi ARTE gibi bir Alman-Fransız televizyonu, benim bir, bir Almanya-Türkiye televizyonu veya buna benzer göçmen televizyonu kurulması birkaç defa gündeme geldi ama bu konu bir şekilde örtbas ettiler. Şimdi bizim de ver, verdiğimiz kesintilerle, vergilerle, K D V de ödüyoruz, kurumlar vergisi ödüyoruz, başka vergiler ödüyoruz. Bize yönelik e, hizmet verilemez mi? Yani bu bizim için bir hak değil mi? Bunu dile getiremez miyiz? Bu, bu soruyu hem Hakan Taş hem de Memet Kılıç'a yöneltiyorum.
Şimdi, şimdi hem vergi ödüyoruz fakat verginin karşılığında hizmet alamıyoruz. Bu doğru bir e, tespit her şeyden önce.
Hı hı.
Bu vergi, ödediğimiz vergiler karşılığında, özellikle radyo televizyon vergisi karşılığında bu alanda bize yönelik hizmetin sunulması, hizmetin artırılması gerekiyor.
Evet.
Yani sadece özel sektöre belirli frekansların verilerek bu hizmet verilmiş gibi sayılması doğru değil. Bu anlayış yanlış. Özellikle Metropol F M gibi bilindiği gibi neredeyse tüm Almanya genelinde özel sektör bir Alman e, şirketine ait bir radyo kanalı. Fakat devlet frekansları, yani devletin vermiş olduğu frekansları kullanıyor. E, dolayısıyla bunun yanı sıra devletin kendi vermesi gereken, sorumlu olarak vermesi gereken hizmeti özel sektör üstlenemez. Dolayısıyla devletin bu bağlamda nasıl A R D, Z D F ya da diğer e, işte eyalet radyo ve televizyon kanallarına bütçe ayırıyorsa, bu yönde ihtiyaç doğrultusunda, ihtiyacın tabii önce belirlenmesi, tespit edilmesi gerekiyor. İhtiyacın tam olarak ne olduğu yönünde, ardından buna bütçe ayrılması gerekiyor. Tabii ki de ben az evvel e, bir düzeltme yapayım. Az evvel Almanya'da Türkiye'li çatı kuruluşlarının yetersiz olduğunu söylemedim. Bilakis tam tersi. Fakat farklı alanlara yönlen, yönlendiklerinden dolayı özellikle medya politikaları konularında bence eksik kaldılar. Dolayısıyla bu medya politikaları konularında, yani buradaki bize yönelik verilmesi gereken hizmet konusunda da çok daha iyi aktif faaliyet göstermeleri gerekiyor. Bu bağlamda da dediğim gibi özellikle bu alanda kafa yormuş insanların, her şeyden önce neye ihtiyaç olduğunu tespit etmesi, bunları çatı kuruluşlarıyla, mevcut çatı kuruluşlarıyla konuşup ortaklaşarak e, ne istediğimizi, taleplerimizi Alman medya kanallarına, devlet kanallarına, hükümetlere bunu aktarması gerekiyor. Hem eyalet bazında hem federal baz, bazda e, bize yönelik, yani Türkiye'lilere yönelik Türkçe olarak ya da farklı dillerde, sadece Türkçe'de değil, belki göçmenler birleştiği takdirde çok daha güçlü bir şekilde sesimizi çıkarabiliriz. Almanya her ne kadar göç ülkesi e, olduğunu bence kabul etmedi. Siz öyle dediniz ama göç ülkesini bence yirmi birinci yüzyılda olmamıza rağmen hala kabul etmedi. Almanya'nın her şeyden önce kendi politikalarını belirlediği süreçte Almanya kendi kendisini göç ülkesi olarak kabul etmesi gerekiyor. Her şeyden önce farklı dillerin, farklı renklerin, farklı kültürlerin, farklı dinlerin Almanya için bir zenginlik olduğunu artık kabul etmesi gerekiyor ki bu zihniyetin bakış açısının değişmesine katkı sunabilsin. Fakat bu bağlamda da dediğim gibi medya politikalarının, katılımcı medya politikalarının oluşması için bizler de ne istiyoruz onu tespit edip belirleyip sunmamız gerekiyor.
Gayet güzel. Yani katılımın, partisipasyonun e, önemli unsurlarından bir tanesi parlamenter demokraside. E, derneklerin, e, kamu kurum, e, sivil toplum kuruluşlarının, demokratik kitle örgütlerinin yanında, siyasi partilerin yanında, medyada, medyada katılım. Bunun içinde de ana dilde yapılan, e, farklı dillerde yapılan yayınlarda önemli bir yer tutuyor. E, buradan şunu bağlamak istiyorum. E, bu işin kurumsal, yapısal boyutu, e, siyasi hukuk boyutu var. Buna tamam, bunun tamamlayıcı olarak bir de işin insan boyutu var. Hani human kapital dediğimiz, beşeri sermaye dediğimiz eski deyimle insan boyutu var. Şimdi araştırmalar var elimde. Birkaç tanesini alelacele baktım. Daha önce de biliyorum ama güncellemek açısından. E, Almanya'daki Almanca yayın yapan e, medyada, mevkutelerde hem sözlü hem yazılı basında göçmen kökenli sayısı çok düşük. Rakamlara bakıyorum yüzde birler, yüzde ikiler. E, kamu kurumlarına bakıyorum. E, temizlik işi, çöp işi dışında orada yüzde on altı, yüzde on sekiz düşük. Bütün kamu kurumlarında e, yabancı kökenli oranı düşük. E, medyada bu oran çok çok daha düşük. Yüzde bir, yüzde ikiler bile değil. E, daha önce ben çeşitli e, inisiyatiflerin içindeyim burada, Rhein-Main bölgesinde de. Onlarla da hatta S D F müdürleriyle görüşmüştük. Onlar da işte bu tür çalışmalarımızı arttıracağız, program açtık falan filan gibi. Ama Hollanda'da, İngiltere örneğinde gördüğümüz gibi kamunun bu konuda özel burslarla, özel programlarla ciddi bir şeyi yok. Sadece hani İngilizce'de bir laf vardır, goodwill, yani iyi niyet göstergesi olarak tabii biz yapmak istiyoruz, karar aldık, destekleyeceğiz gibi. Hani bu e, D A X'a üye kuruluşların, borsadaki, borsaya kote kuruluşların kadın kontenjanı gibi yani zorunlu, yasal zorunluluk olmayan, sadece iyi niyete dayanan, niyet beyanına dayanan bir çaba var. Onu da küçümsemiyorum elbette, önemli ama Hemen her şeyin zorunlu olduğu yasal yükümlülük altına alınan Almanya'da e, üretime bizzat göçmen kökenlilerin dahil edilmemesi, medya üretimine edilmesi, onların sadece medyada bir sübje değil, obje olarak, haber konusu olarak kullanılması, içerik olarak çiğnenmesi ve tek taraflı tabii ister istemez bunda kültürel boyutlar eksik kalıyor, yanlış anlamlar oluyor, eksik oluyor. Bu da ayrı bir boyut. Yani işin insani boyutunda da sıkıntı var. El kaldırıyorsunuz. Buyurun.
Bir cümle ona söylemek istiyorum. Almanya'da biliyorsunuz az evvel belirttiğim gibi göç ve göç ülkesi olduğunu Almanya hala ma- maalesef kabul etmekte zorlanıyor. Dolayısıyla bu bağlamda yasal düzenlemelerin yapılması gerekiyor. Ben Berlin'de yaşadığımı biliyorsunuz zaten.
Evet.
Berlin'de katılım ve uyum yasası iki bin on yılından beri mevcut. Hatta şu an genişletilmesi, eksik olduğumuz noktaların tamamlanması söz konusu. Bu dönem içerisinde bunu da yasallaştıracağız. Göçmenlerin, yani Almanya'da halkın üçte biri göçmen. Fakat kurumlara baktığımızda, kurumsal alanlara baktığımızda orada göçmenlerin oranının aslında ne kadar düşük olduğunu görüyoruz.
Evet.
Yani Alman devlet kurumları sadece ihtiyaç olunan noktalarda göçmenleri alıyorlar. Fakat diğer alanlarda maalesef göçmenler neredeyse hiç de görünür değiller. Dolayısıyla bu oranın artması için yasal düzenlemeler gerekiyor. Sadece Berlin eyaletinde değil, tüm Almanya genelinde, tüm eyaletlerde yasal düzenlemelerin de yapılması gerekiyor.